atmıyor ya şu yazıyı yazsana oğlum. Sağda abi. Baba. Tamam. abi. Şunu aç bakayım ne diyor şu? Opet opet diye bağırıyorsun reklamlarda. Daha bir numaranı görmedik Mike. Allah Allah. Hakkını ver adamın biraz bas bas. Al abi Levi. Şunla bir olma git indir ya. Deli galiba abi. Hayal mahsulüsün, hayal, hayal. Alırım anahtarını diyorum. Sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz biz. Ya bırak kardeşim sosyal mesaj vermeyi. Alırım anahtarını Mike. Ofet ağlama sonra. Takip et o zaman beni, takip et. Yarış bir andan başlayacak. Lütfen çocuklarımızı pistten alalım. Güzel bir çocuklar. ofeti vurgulayacak. Bana bak sana da full force koyalım sonra ağlama. Ya bunlar reklam kokan hareketler <laughs> Mike. Bunlara gerek yok. <gülüyor> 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 Şişt! <laughs> Beni finish'te bekleyin. Sen şimdi reklamı göreceksin, al. Bir, iki... Git, finish'im. Üç... Asfalt ağladı be. Fırfır fır yok, fırfır fır yok. O ne ya? Ooo Peluş! 50. sıfır. Geldin mi? He, şunun anahtarını alın, diğer kurbanların yanına çekin. <laughs> Pardon canım. Arabanın hakkını ver hakkını. Sana diyor. <laughs> Full Force. Arabanın hakkı. Kardeş ben senin Maslow indireyim. Sen oradan minibüste devam edersin.